Ne yapıyorsunuz ya chat? Yayın başladı yani, an itibariyle yayındayız herhalde şu anda. İlkay Telli, bu dünyada bir tek anama güvendim. O da babamız. Abi benim dünkü yayından esas deneler. Evet, hoş geldin İlkay'ım. Samet Aslan bir kişiye aylık abonelik hediye etmiş. Çok teşekkürler. Arkadaşlar ee, bir videomuz var sanırım. Görüntülerle. Yeni nesil yayıncılık böyle ya. Ataberk Doğan özel video.
Adam, adam.
Discord yamulmuş lan. Bir saniye dur.
İsmail, kamera.
Bizi mahvettin sen ya. Neden böyle bir duygusal bir giriş yaptın ya? Aa, çok duygulandım. Allah teşekkür ederim arkadaşlar. Beni neden bu kadar çok sevdiğinizi hiçbir zaman anlayamayacağım. Ee, ya gerçekten şaka bir yana. Allah hepinizden razı olsun. Ben bak bazen tamam küfür müfür geliyor. Bunları bazen e, storylerde falan paylaşıyorum ama ben çok fazla sevildiğinin farkında olan bir adamım. Gerçekten bunu hisseden bir adamım. Ya bunu ee, bu kadar oğlum ne yaptım bu kadar hak edecek bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum ama benim size amına koyduğumun O B S'i kaymış, ondan öyleymiş ya. Bir dakika, sizlik bir şey yok şu anda. Şunu ayarlamaya çalışıyorum. He. Ee, arkadaşlar ben size tek yaptığım, size yemin ediyorum, arkadaş ortamında nasıl biriysem şu an burada da oyum yani.
Böyle e, ekstra sizi güldürmek için bir çaba içine hiçbir zaman girmedim hayatım boyunca. Çıkarım yayını, anlatırım.
Adam, adam.
Akabi bu. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Yani yedi yıldır bu piyasadayız. En parlak dönemimizi yaşıyoruz. Amına Cristiano Ronaldo'nun Real Madrid dönemi gibi. Evet. En parlak dönemimizi yaşıyoruz. Allah mutluluğumuzu daim etsin. Yani inşallah daha uzun yıllar boyunca çok güleriz. Çok yanınızda olmak isterim.
Amin.
Sizlerle beraber olmak, sizlerle beraber gülmek, sizlerle beraber ağlamak, sizlerle beraber doksanlar yayını yapmak, sizlerle beraber efkarlanmak. Bu gece E T S var zaten, arabesk yayını. Ee, sizlerle mutluyum şu anlık söyleyebilirim. Ama her güzel şeyin bir sonu olduğunu da lütfen unutmayalım.
Adam, adam.
Ee, be, yani bu da bitecek bir gün. Ee, belki ben biteceğim. Çünkü bu yaptığım iş gerçekten kolay bir iş değil. Yani bunu yayıncı olmak isteyen arkadaşlar da beni bu konuda iyi dinlesin. Bu iş gerçekten kolay bir iş değil. Bu işi yapıyorsanız arkadaşlar, yayıncı adam asosyal olur. Yayıncı adamın başka hiçbir hayatı olmaz. Yayıncı adam en iyi arabaya biner, en iyi evde oturur. Yayıncı adamın parası da olur. Ama yayıncı adamın hayatı olmaz. Çünkü günün en cafcaflı saatini alırsın ve vermek zorundasın. Ee, story çekmek zorundasın. Yayın yapmak zorundasın ve bunlara kafa patlatmak zorundasın. Yayıncı adamın hiçbir zaman özel hayatı olmaz. Ya bugüne kadar olan olmamıştır. Ee, şurada üç gün tatile gideyim dersin. İzlenmelerin düşer. Tatil dediğin üç günden de bir sikim anlamazsın. Tatil dediğin minimum yedi gündür, on gündür. Ben mesela yedi gün on gün e, bir tatile gitsen bitti. Mesela bugün biz on bin mi izleniyoruz? Dün işte genel şu anda ortalamamız arkadaşlar, yayının izlenme ortalaması on bir bin civarında bizim. Bugün bak anımsatıcı koymadık, hiçbir şey yapmadık. Kimsenin haberi yok. Sadece bir kaydırmalı story ile yayına girdik. Şu an kaç kişi izliyor bizi?
dokuz bin dört yüz.
dokuz bin üç yüz. dokuz bin üç.
dokuz bin üç yüz. Yani anımsatıcı yok, hiçbir şey yok. Bir kaydırmalıyla yayına girmişiz. Ee, bir hafta on beş gün yayın açmamanız demek, araya öyle bir soğutmanız demek ki, yani sevdiğiniz bir diziyi bile unutursunuz on beş günde. Yayıncının hiçbir hayatı olmaz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Eğer içinizde yayıncı olmak isteyen arkadaşlar varsa çok güzel kazancı vardır. Evet. Ee, ama her şeyden vazgeçmeniz lazım.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Yani işte şu olamıyor mesela. Bak fenomenlerde bu olur. Gidersin işte YouTuber'sındır amına kodumu. Gidersin Miami'de tatilde yaparsın. Orada bir tane video çekersin. Cart yaparsın. Yayıncılıkta öyle bir şey yok. Yayıncıysan senin bir evin vardır. Yayın odan vardır. Yayınını yaparsın. Senin hayatın bu olur. Başka hiçbir sikim olmaz. Hepinizin e, peşin peşin haberi olsun. E, yayıncılık evet çok kazançlı bir iş. Çok güzel bir iş. Çok eğlenceli bir iş. Ee, özellikle samimiyet kurduysan insanlarla, arkadaş gibiysen insanlarla, yani kendini ben fenomenim, ben yayıncı, ben ünlüyüm bu tribe sokmadan e, akıtabiliyorsan dünyanın en tatlı mesleği, size öyle söyleyeyim. Ama e, bu hayattaysanız da her şeyden vazgeçmeniz lazım. Bunu da söyleyeyim. Yani ne bir aşk hayatınız olur, ne dışarıda gezebilirsiniz. Ee, öyle bir moda giriyorsunuz ki bakın en, en yorucu şey nedir biliyor musunuz? Beyin yoruculuğu. Bunu en iyi öğrenci, öğrenci ki hakikaten ders çalışanlar bilir. Kafanın yorulması çok ayrı bir şey. Kafa yoruldu mu bedenin iki katı yoruluyorsun. Ertesi gün mesela şimdi bugün iki gün yayın yaptık değil mi biz? Mesela yarın yayın yok. <laughs> Arada çek.
Hani mesela?
Ara, ara,
<laughs> Hani bu kadar konuşmamızın sebebi de buydu falan.
ara, arada bir çakayım onu da size. Ee, mesela ben yarın dışarı çıkamayacağım. Çünkü burada dört saat beş saat anlattım. Yarın öküzü camış gibi yatacağım amına koyayım. O diyeceğim tamam bir şey yok. Kafayı yapacağız belki falan. Anladın mı? Bu hayatı istiyorsanız her şeyden vazgeçmeniz lazım arkadaşlar. Her şeyden, aklınıza ne geliyorsa. Her şeyden. Ben mesela ailemi ayda bir görüyorum. Umur en yakın arkadaşım bana gelirse haftada bir gün görüyorum. Haftada dışarı çıktığım gün sayısı bir ya da iki. Öyle sosyal bir çevreniz de olmuyor maalesef. Çünkü bütün arkadaşlarınız, eşiniz, dostunuz hepsi internet üzerinde. Zor bir hayat yani. Haberiniz hepinizin olsun. Ama e, geleceğim mesela diyorsan ki ben amcık değilim abi. Ben paramı biriktiririm. Bu işi on sene yap. Siktir ol git yat. Ömür boyu yat. Bu iş öyle bir iş. Neyse çok şey, detaya girmeyeyim ve psikolojim bozuluyor sonra.